Böyle küçük hesaplar içerisinde bulunan bir siyasetçinin Türkiye'nin büyük hayallerine nasıl cevap vermesini beklersiniz? Sayılı günler çabuk geçiyor. 2023 seçimlerine çok fazla zaman kalmadı. Gerçi 2023'ü beklemeye gerek yok. Bugün baskın bir seçim olsa Millet İttifakı ciddi manada çakılır. Cumhur İttifakı ise topyekün hazır. Liderleri belli, ittifak içerisinde olan partilerin fikirleri belli, zikirleri belli, birbirlerini destekleyen yığınla şey sayabilirim size. Ancak Millet İttifakı'nda tam tersi işliyor. Liderleri henüz belli değil. Fikirleri ayrı, zikirleri ayrı, düşünceleri ayrı. Bir parti A diyor, diğer parti Z diyor. O kadar uzaklar birbirlerine. Bunların tek ortak noktası Erdoğan düşmanlığı. Çıktıkları her seçimde hüsrana uğramalarına rağmen bir türlü toparlanıp önümüzdeki seçime odaklanmıyorlar. Ancak bir özellikleri var ki beni deli ediyor. Bir kamera gördüklerinde kırmızı görmüş boğa kesiliyorlar adeta. İşte geçen gün dinlediniz, Meral Akşener kameraların karşısına geçti. Sayın Erdoğan, senin süren bitiyor, başbakan geliyor. Dinleyince şok oldum. Dedim ne diyor bu ya? Yani başbakanlık bitti. Artık bu ülkede iki çeşit seçim var. Bir yerel seçim, bir başkanlık seçimi. Ha eski sistemi geri getirmenin hayalini yaşıyorlarsa ben ezelden beri söylüyorum. Eski sistem gelirse AK Parti'nin beli bükülmez. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan çıtayı oldukça yükseltti. Hani bunların arzu ettiği sistem nasıldı? %30 ile 35 alan bir parti otomatikmen Türkiye'nin yönetimine geliyordu. Meclis içerisinde de küçük bir partinin desteğini alıyordu. Meclis içerisinde başka bir partiye bir iki bakanlık rüşvet vererek olayı bitiriyordu. Öyle değil miydi? Burada sistemle ilgili size briefing verecek durumda değilim. Meral Akşener'e geri dönecek olursak, Meral Akşener'in arzu ettiği bir koltuk, yani başbakanlık koltuğu için bu kadar çetrefilli iş yapması bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü bundan önceki dönemde, yani sistemin değişmesinden önce başbakanlık koltuğuna oturan kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın lütfuyla oturuyordu. Bunlardan bir tanesi de Ahmet Davutoğlu. Ahmet Davutoğlu'nun başbakan olduğu yerde Meral Akşener hayli hayli başbakanlık koltuğuna oturur. Bunun için chp, HDP ya da Saadet Partisi ile birlikte hareket etmesine gerek yoktu ki. Zaten AK Parti'nin kurucuları içerisindeydi. Yani bu tarafa çok fazla uzak değildi.
En son ayrıldığı parti de Milliyetçi Hareket Partisi. Şu anda AK Parti ile ittifak eden bir parti. Yani AK Parti'ye uzak bir isim değildi zaten fikir olarak. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopmamış olsaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan ona arzu ettiği koltuğu verirdi. Hele hele Kemal Kılıçdaroğlu gibi birisinin kuyruğuna takılmaları hakikaten evlere şenlik bir durum. Partinin içerisinde işe yarayan kaç tane adam varsa bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu tarafından afaroz edildiler. İsim mi istiyorsunuz? Muharrem İnce, Mustafa Sarıgül, Mehmet Sevigen, Deniz Baykal bile bir kaset oyunuyla dışlanmadı. Böyle bir Kemal Kılıçdaroğlu'na bir siyasi lider olarak nasıl olur da güvenirsiniz ya? Ha çıkar dersiniz ki ben bu ülkenin başkanlığına adayım derseniz o başka. Zaten otomatikmen hedefinizi büyük tutmuş olursunuz. O zaman çoğu kesimden takdir görürsünüz. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki ben ülkenin yönetimine talibim, başkanım diyor. Meral Akşener çıkıp diyor ki ben başbakan olmak istiyorum. Başbakanlık koltuğu tarih oldu. Böyle küçük hesaplar içerisinde bulunan bir siyasetçinin Türkiye'nin büyük hayallerine nasıl cevap vermesini beklersiniz? Velev ki Türkiye'nin başbakanlığını kazandı Meral Hanım. HDP'nin desteği olmak zorunda değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi ile bu işi yürütemeyeceği belli. Yani adamları fixlenmiş %22 oyu var. Lideri ne yaparsa yapsın, nasıl bir yol izlerse izlesin, kemikleşmiş %22. %22'nin olduğu partide o zaman Muharrem İnce vardı, Mustafa Sarıgül vardı. Bu kopuşlar yoktu. Bu kopuşlardan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy oranı eğer hala %22 ile 25 bandında dönüyorsa hakikaten bu işte bir tuhaflık var. Durum tespiti yapacak olursak Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte kafa kafaya verip iktidara yürüyebilme olasılığı yok. Tabiatıyla HDP'nin desteğini almak zorunda. HDP'nin desteğini alan bir siyasi lider de diyet ödemek mecburiyetinde. Diyetteki kastım bir koltuk ikram etmek durumunda. Yarın öbür gün başbakan olduğunda, yani kabineyi belirlediğinde HDP'li hangi isme hangi bakanlık verilecek? Bunların hiç hesabı yapıldı mı? Ya da HDP Genel Başkanı çıktı dedi ki biz İçişleri Bakanlığı koltuğunu istiyoruz. Meral Akşener nasıl bir cevap verecek? Hakikaten çok merak ediyorum. Ya da döndü dedi ki Adalet Bakanlığı'nı bize verin. Adalet Bakanlığı'na gelen bir HDP'nin neler yapabileceğini bilmek için müneccim olmaya gerek yok. Aptallar da bilir ki Adalet Bakanlığı HDP'nin eline geçerse ilk yapacakları icraat bebek katilini İmralı'dan çıkarıp getirip Türkiye'nin başına yeniden bela etmektir. Köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı deriz mantığıyla eğer bu iş yürütülüyorsa O da nafile. Çünkü meclis çoğunluğu gerekiyor bu iş için. Hani bunların anket sonuçlarıyla yola çıkacak olursak, eski sistemde geri getirilecek olursa AK Parti'nin yine de %30'un altında oyu yok ki. Milliyetçi Hareket Partisi'nde diyorlar ki 6-7, diyelim %36, %40 bandına kadar çıktılar. Geriye kalan %60'ın oluşabilmesi için o çoğunluğun HDP tarafından sağlanması gerekiyor. HDP bu çoğunluğu sağlayabilmek için, yani başbakanlığa onay vermesi için bir bedel isteyecek, değil mi? Bu bedel yoksa Meral Akşener'in başbakanlığı da hayalden ibaret olmuş olur. Bir de ben şeye çok üzülüyorum. Yani Meral Akşener Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı bir kin, bir nefret, bir husumet besliyor. Umudunu da Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlıyor. Desteği de Kandil'den alıyor. Ya Cumhurbaşkanı Erdoğan ne kadar kötü olursa olsun be arkadaş, Kandil'dekiler kadar kötü değil ya. Eğri oturup doğru konuşmakta fayda var. Gerçekten Meral Akşener'in toplumda bir karşılığı var. Özellikle bayan seçmenler Meral Akşener'e karşı ciddi bir sempati duyuyor. Ama bu sempatinin nefrete dönüşmesi için Meral Hanım elinden gelen her şeyi yapıyor. Meral Akşener'in bu tutumu gerçekten kafa karıştırıyor. Daha önce de yurtta sulh, cihanda sulh sloganlarıyla, yani FETÖ'nün söylemlerinde bulunarak yine başbakan olacağını söylemişti. Ancak bu isteğinin hayal olduğu seçimlerle beraber ortaya çıkmış oldu. Şayet ben yanılır da bu ülkede başbakan olursa o zaman toplum olarak ciddi manada sıkıntılar çekeceğimizin haberini vereyim size. Ancak bizim çekeceğimiz sıkıntıların en az 10 katını Meral Hanım'ın kendisi çeker. Çünkü ödeyeceği diyetler başına ciddi manada sıkıntı çıkarır. Bu ülke her şeye eyvallah der ama Kandil tarafından yönetilmeye asla eyvallah demez. Benden bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.